Kırgızistan heyeti, Güney Ege Turizmiyle bütünleşti. Güney Ege Turistik Otelciler ve İşletmeciler Birliği, 15 ila 22 Nisan tarihleri arasında Kırgızistan'dan gelen turizm heyetini ağırladı. Kırgızistan Manas Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekan Yardımcısı, öğretim üyeleri, Otelciler ve Seyahat Acenteleri Birliği Başkanı, tur operatörleri, otel sahipleri ve yöneticilerinden oluşan heyet, bir hafta boyunca Güney Ege turizmini yerinde inceledi. GETOB'un ev sahipliğinde gerçekleşen ziyaret kapsamında misafir heyet, Marmaris ve çevresinde düzenlenen çeşitli eğitim, teknik gezi ve tanıtım programlarına katılarak, Türkiye'nin turizm deneyimini yerinde gözlemleme fırsatı buldu. Bölgenin doğal ve kültürel zenginliklerinin yanı sıra turizm işletmelerinin işleyişi hakkında da detaylı bilgiler edinen heyet, program sonunda sertifika ile onurlandırıldı. Kapanış Bono Restoran'da gerçekleşti. Programın kapanış etkinliği ise 21 Nisan akşamı Bono Restoran'da düzenlenen veda gecesiyle gerçekleşti. Marmaris Kaymakamı Nurullah Kaya'nın da teşrif ettiği gecede, katılımcılara sertifikaları Kaymakam Kaya'nın elinden takdim edildi. Samimi atmosferde gerçekleşen gece, iki ülke arasında kurulan dostluk köprüsünün pekişmesine vesile oldu. Karşılıklı hediyelerle teşekkür edildi. Kırgızistan heyeti, Türkiye'de gördükleri sıcak ilgi ve misafirperverlikten dolayı duydukları memnuniyeti dile getirirken, başta Kaymakam Nurullah Kaya, Bono Restoran işletmecisi İdris Akgül olmak üzere GETOB Başkanı Cengiz Aygün ve yönetim kurulu üyelerine anlamlı hediyeler takdim ederek teşekkürlerini sundular. Adeta aile olduk. GETOB tarafından yapılan açıklamada, birlikte geçirdiğimiz bu bir hafta boyunca sadece bilgi ve deneyim değil, aynı zamanda dostluk, kültür ve gönül köprüleri de kuruldu. Misafirlerimizin bölgemizden mutlu ve umut dolu anılarla ayrılıyor olması, bu işbirliğinin en kıymetli meyvesidir, denildi. Türkiye ve Kırgızistan turizmi adına atılan bu ortak adımın ilerleyen süreçte daha da derinleşmesi, kalıcı projelere dönüşmesi ve turizm alanında yeni işbirliklerine kapı aralaması hedefleniyor. Haber Kamera Temel Irmak.
Ben bu çalışmamızın ve bu birlikte bir hafta yaşadığımız güzel programın akabinde kendilerini tanıdığıma ve yönetim kurulumuza da kendilerine bu şekilde iyi bir ilişki kurduklarından dolayı kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere diyorum.
Efendim hepiniz hoş geldiniz. Ata yurdumuzdan, güzel yurdumuza, memleketimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizleri bir hafta boyunca burada ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. Marmaris çok yakışan bir ifadeyle mutlu insanların şehri. Mutlu insanların şehrinde inşallah sizleri de en mutlu şekilde ağırlamışızdır. Bu çalışmayı organize eden GETOB'umuza, GETOB'umuzun çok değerli başkanına, Cengiz Bey'e, yönetim kuruluna ben teşekkür ediyorum. Yeni göreve başladıkları süreçten itibaren ciddi manada bir farkındalık ortaya koydular. Ve turizm adına dertleşmekten, konuşmaktan ziyade ne yapabilirizin bir çalışmasını, sürecini beraberce yaşıyoruz. Bunu da Karya Vizyon'la